Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Ortalığı rezil ettin, batırdın be.
Bu ne lan? Ne oğlum bunlar lan?
İşte arabaların torpidolarından çıktı, ne bileyim ben ne.
Karılar marılar hepsi zenci lan bunların. Bu neymiş? Bu ne oğlum? Saçma sapan bir şey çıktı. C D mi lan bu?
Ne bileyim C D herhalde, bilmiyorum.
Tak onu koy bakalım ya.
Belki de düğün falandır. Ben bayılırım düğün izlemeye. Apaçiler dans ediyordur belki. Sarhoş kafayla.
Bu ne oğlum lan?
Boru.
Anladık.
Nasıl düğün bu?
Ha düğün düğün. Düğünden önceki gece kına gecesi bu. Kız da birazdan götüne kına yakacak.
Damat nerede?
Kafan mı güzel oğlum senin? Ne düğünü lan? Bayağı erotik C D lan bu. Kapat şunu be kapat.
Dur bakayım, sonunu merak ettim.
Bize malı getiren adamın yeri yurdu tespit edildi. Alalım mı yuvasından?
Acele etmeyin. Önce malın tamamını getirsin, ürkütmeyin.
Ne bakıyorsunuz oğlum üvey evlatmış gibi? Alıp sevsenize biraz.
Kimin piçi lan bunlar? Sen malı mı sattın lan yoksa? Hani satmayacaktık lan malı? Ha? Hani beraber karar verecektik hani?
Dur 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 dur.
Hani ne oldu? Ha? Ne oldu?
Ya bir dur oğlum ya. Bir dur gene aybaşın gelmesin gene. Bir dur be oğlum ya. Ne yapacaktık o kadar beyazı? Ha? Bizim raconda arabadan çıkan mallar ne yapılır? Ha okutulmaz mı? Doğru mu? Doğru. Ben de kafamı kullandım kardeşim. Al işte.
Hangi kafanı kullandın lan? Ben senin kafanı kopartırım lan! Senin kafanı kopartırım lan! Hayvan! Hangi kafanı, hangi kafanı kullandın? Lan ben senin götünü mü toplayacağım lan?
Durun be ya! Durun bir be ya! Ha! Ha!
Sizin küfrünüz, edepsizliğiniz yüzünden hep ben arada kalıyorum lan!
Sattım gitti kardeşim. Ne var? Ne var? Yarın da kalanını vereceğim malın. Bitti gitti. Hepsinden kurtulacağız. Budur.
Ne, ne kalanı ya?
Hangi malı lan? Hangi malı? Mal mı var lan? Mal senin duvar oldu. Duvar oldu senin mal. Ben o malı duvara yapıştırdım. Aldım, döktüm, yapıştırdım duvara. Yapıştırdım duvara. Yok mal. Mal duvar oldu.
Ne diyor lan bu?
Ya ben sana anlatayım gel.
Ne anlatacaksın lan?
Ya bir dur. Şimdi Hakan'cığım biz burada oturmuştuk. Polis geldi.
Ne polisi lan? Bize mi?
Yok. Bize değil yani bize öyle geldi. Bu yukarıdaki sünnetsiz yamyamlara gelmiş.
Ha, ha, ha.
Garibim de panik oldu. Bu panik olunca... Ne yaptın oğlum bana? Ne yaptın? Tuvalete mi döktün? Ha?
Tuvalete mi?
Ha.
Ulan tuvaletin deliğinde biri var lan. Sen ne diyorsun? Bırakmışsın oraya baba yadigarını. Malı boşalttım sıvanın içine, yapıştırdım duvara. Ne yapayım? Ne yapayım? Aa bak işte aslanlar gibi oldu.
Ne yaptın oğlum sen?
Ne yaptın lan?
Ne yaptın oğlum? Ha? Ahmet ne yaptın oğlum?
Ne yaptın oğlum?
Ya Allah'ım ya bu bize Hakan'ın emanetiydi ya.
Demin öterim diyordun, öterim diyordun demin. Emanetmiş. Ulan içeride bir çanta kokain var. Polisler girmiş içeri. Ne yapacaktım? Götüme mi sokacaktım onları? Yapıştırdım duvara. Ulan. Aklıma geldi bu, dua et sen ona. Ben onun geri kalanını halletmeye gidiyorum.
Doğru mu diyorsun lan?
Allah çarpsın ya.
Doğru mu diyorsun oğlum sen? Lan! Sizde hiç yok. Lan! Sizde akıl yok mu lan? Ne yaptınız oğlum?
Ya.
Oğlum adam şarjörü götüme sokup ağzımdan ateşleyecek lan.
Hayır, o şarjör ateş almazsa beni bul. Beni bul. Bul beni ben o. Tetiği çekerim, bul beni.
Lan sizin yapacağınız işi!
Tamam ya.
Bittim oğlum ben.
Hakan'cığım kardeşim bak. Bak şöyle yap. Sen git o mafyadan özür dile. Hepimiz adına çok özür dile.
Özür mü?
Ya özür dilemek erdemdir kardeşim.
Lan! Oğlum adamı görmedin sen lan Erdem'ini.
Sana güveniyorum. Yarın mallar elimde olur mu?
Tabii canım. Bizzat elinize vereceğim.
Bak. Bana sakın boşa kürek çektirme. Yoksa kızgın kürekle içini boşaltırım. Boşluk olur. Yazık olur. Yalan olursun.
Bak kardeşim şöyle yapalım. Ben yarın o kızla buluşmayayım. Buluşmayacağım o kızla. Tamam mı? Ben sana yardımcı olacağım. Tamam mı? Sen gel yarın benim annemin evinde bizde kal birkaç gece. Birkaç gece sonra da zaten sular durulur. Herkes de bu olayı unutur yani.
Ah güzel kardeşim. Sen de Bakir diye dalga geçtiğim için özür dilerim.
Estağfurullah ya.
Hakkını helal et. Bundan sonra herkes kendi yoluna. Bunu da al. Yengeyle güzel güzel ye.
Dildocan, Dildo Hakan. Allah Allah ya.